Türkçe'ye Farsçadan gelmiş kelimeleri düşünmek. Farsça gerçekten öyle bir dil ki sadece rakamları bilmeniz bile size bir sürü şey öğretecek. Mesela bir yani yek. Yekta, eşsiz, biricik demek. Yek vücut. Do yani iki. Dost kelimesi doğudan geliyormuş arkadaşlar. Aslında dust, du ast iki kişi anlamına geliyormuş ve bu ikilikten aslında dostluk kelimesi türetilmiş. Üç, se, sehpa. Üç ayaklıdan geliyor. Üç ayaklı S. Çar, dört demek ve aklına gelebilecek çoğu köşeli olan ve dört yollu olan şeyler genelde çarla çerle başlıyor. Çerçeve mesela dört tane köşesi olan. Çarşı dört tane yolu olan. Çarşamba aslında haftanın dördüncü günü demek. Farsça'da pazar gününden itibaren saydıkları için haftanın dördüncü günü anlamına geliyor çarşamba. Yani böyle çarla çerle kelimeler duyduğunuzda böyle bir düşünün. Belki bir bağlantısı oluyor olabilir. Penç, pençe, pençşembe, perşembe, <laughs> pençe, beş parmak. Altı, şeş, şeş bir şey yok herhalde. Şeşken diye bir şey buldum ama şeşkeni kimse kullanmıyor. Yedi, heft, hafta.